Kokusu nasıl gideriliyor onu çekeceğim. Tabii ki önce iyi bir sazan tutmamız lazım. <laughs> Bunu yapmamız için. Anlıyorsun değil mi? Bu tarafa gel eğer gel, bu tarafa gel. Dolanacaksın gel. <laughs> Gördün mü? Gördün mü? Göremedin mi? Minnacık boyunla öbür oltaları da dolandıracaktık. Ama biz ne yaptık? Uyanıklık yaptık. Seni sağdan aldık. Evet arkadaşlar. Yine bir güzel sazan. İyi, bunda yara yok. Hayret. Bu tuttuklarımızda yara çıkmadı. Evet. Muhteşem. Haydi iyi yolculuklar. Gittiğin yerde selam söyle. Şöyle yapıyoruz arkadaşlar. Şu ağırlığı getiriyoruz. Şöyle sıkıyoruz arkadaşlar. Ha. Bu ne oluyor biliyor musun? Gittiği yeri yemlemiş oluyor. Şurada zaten boncuklu. Hafif de şöyle yaparsak şöyle yeter. Tadımlık. Bir de şunu. Evet. Çok güzel oldu. Sazanlar, ben size daha ne yapayım ya? Bu vaziyette atıyoruz arkadaşlar. Şuradan hafiften atalım. Hop. Mükemmel bir atış. Güzel. Bu karar güzel. Şimdi balığımızı bekliyoruz. Boşluğunu alıyoruz. Var. Evet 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 evet. Al da götür şunu bir. Kamışı barajın ortasına götürtmeye çalışıyorum ama daha şöyle bir balığa <laughs> denk gelmedik. <laughs> Nereye gidiyor acaba? Bu gidiyor. Nereye gidiyor? İyiye benziyor bak. Alıp götürdüğüne göre.